Dostlar, dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımı soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. E N S yayınlarından çıkan konu özetli soru bankamızla birlikte. Değerli dostlar, ikinci tema anlam arayışının içindeydik. Cümlede anlam konusunu bitirdik. Şimdi sistematik ilerleyişe göre on ikinci hafta konu tekrar testlerini çözeceğiz. Şu cümlede anlam konusunu pekiştireceğiz. Çok güzel iki tane testim var. Haydi sorularımız gelsin ve soru çözümüne başlayalım. Evet, ilk soru ne demiş hocam? Aşağıdaki cümlelerin hangisi içerikle ilgili değildir? Yani yazar ne anlattı sorusuna cevap vermeyen bir cümleyi bulmamız lazım. Sanatçı bu eserinde mevsimlerin farklılaşan hallerini notalara döküyor. Ne anlatmış bu adam? Mevsimlerin farklılaşan hallerini anlatmış. Doğanın zaman içinde değişen tüm halleri onun fotoğraflarında ölümsüzleşir. Ne anlatıyormuş bu adam? Doğanın zaman içinde değişen tüm hallerini anlatıyormuş. O etrafında çok küçük bir ayrıntıyı dahi şiirine konu edinebilir. Zaten konu edinebilir dediğine göre konudan bahsediyor. Konu neymiş? Çok küçük bir ayrıntı bile. Tablolarındaki sıcak renkler ve canlı motifler insanın içini ısıtıyor derken bu içerik değil dostlar. Bu üslup, biçim, tarz. Yani sıcak renkler kullanıyormuş, canlı motifler kullanıyormuş. Onun için bu dursun. Gündelik hayatın önemsiz gereklilikleri Atay'ın romanına kaynaklık ediyor. Bak yine konuyla alakalı, içerikle alakalı. O halde cevabımız D seçeneği. Peki hocam getir bakalım ikinci soruyu. Aldık şöyle. Hangisi bir tanım cümlesidir? Bu nedir ya da ne değildir sorusuna cevap veren bir cümle bulacağız. Şiir yazmak düşünsel bir sürecin sonunda gerçekleşir. Şu nedir, bu nedir gibi bir şey yok. Eserde toplumsal problemler ironik bir yaklaşımla işlenmiştir. Yine nedir sorusuna cevap yok. Eğitim dış kontrolü iç kontrole dönüştürme sürecidir. Eğitim nedir? Aha da budur işte. Evet, burada bir tanım var. Cevabımız Ceyhan. İnsanlar sanatın önemini büyük yıkımlardan sonra anlamıştır. Yine yok. İlk öykülerini on yıl önce Varlık dergisinde yayımlamıştır. Yine bu nedir, ne değildir sorularına cevap veren bir cümle değildi. O halde cevabımız C seçeneği. Evet hocam, getiriyorum üçüncü soruyu hemen. Hangisi üslupla yani biçemle yani yazarın, şairin nasıl anlattığıyla ilgili değildir diyor. Akıcı bir dille, bak altını çizdiğim kısımlara dikkat et, diğer üslupla alakalıdır. Akıcı bir dille kaleme aldığı hikayeleri insanları kolayca etkiliyordu. Bu döneme ait eserlerin oldukça sanatlı ağır bir söyleyişi var. Bak yine üslupla alakalı. Sade bir dille eser verme kaygısı onun sanatsal gücünü dizginledi. Romanlarındaki sıcak ve samimi hava eserlerinde hemen dikkat çekiyor. Gerçeğin peşinden koşan yazar bu eserinde hiç inandırıcı değil. Peki nasıl anlatmış, nasıl yazmış da inandırıcı değil? Bununla ilgili bir bilgi vermedi bize. O halde cevabımız E seçeneği. Peki gelelim dördüncü soruya.
Aldık hocam şöyle. Cümlelerden hangisi konuya bakış açısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Nesnellik, öznellik olabilir dostlar. Önce ona bir bakalım. Yaratılan sanat ürünleri sanatçıların yaşamlarının bir aynasıdır. Bu öznel. Yazınsal her anlatı hayatı yeniden üretir, ona yeni bir boyut katar. Bu da öznel. Öznellik, nesnellik değil o zaman sanki. Sanatçı yapıtında gerçeği dur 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 dur. Yaratılan sanat ürünleri sanatçıların yaşamlarının bir aynasıdır. Yani gerçekliği yansıtmak. Yazınsal her anlatı hayatı yeniden üretir, ona yeni bir boyut katar. Gerçeklik değil, yeniden bir yaratma var. Şuna Y diyelim. Şimdi belli olacak nesnel öznel. Sanatçı yapıtında gerçeği kendi izlenimleriyle yeniden yaratır diyorsa evet, yeniden yaratmak. Demek ki mevzu konuya farklı bir bakış açısı demek. Yani konu bakımından ne işlemiş? Birinci cümle gerçekliği direkt yansıtmakla ilgili. Diğerleri yazarın elinde değişmesi. Bakalım, yaşananlar kaleme alınırken başka bir biçim, başka bir anlam kazanır. Yine değişim. Sanatçı gerçek yaşamdan yola çıkarak ona farklı bir kurgu ve anlatıyla yazınsal alana taşır. Yine farklılaştırma, yenileştirme. Evet, bir de direkt gerçeği olduğu gibi vermek, yani ayna tutmak var. Diğerleri farklı bir şekilde ele almış. Ben önce bir nesnellik, öznellik sandım ama gittikçe baktım ki hiç alakası yok. Demek ki konuyu ele alış bakımından farklılık, sorulara bu şekilde yaklaşmanız da gerekecek zaman zaman. Çünkü bazen soru yazarları, ben de dahil, kafamda bir şey tuttum bil bakalım ne <laughs> diyebiliyoruz. Birazcık kurnaz olmak lazım. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde öneri gerekçesiyle birlikte, yani hem bir öneri olacak hocam hem de onun sebebi olacak. Niçin bunu tavsiye ediyor? Çeviri bir eserde kitabın orijinal adı mutlaka yazılı olmalı. Çevirinin hangi dilden yapıldığı belirtilmeli. Peki niçin? Söylemedi. İçindekiler bölümü kitabın başında yer almalı. Öneri. Okur aradığını kolayca bulabilsin de onun için. Bak bu da sebebi, yani gerekçesi, cevabı bulduk. Yazarın biyografisi de kitabın başına konmalı. Hatta çevirmenin biyografisinin de eklenmesinden yanayım. Peki niçin? Onu söylemedi. Kitabın ilk baskısı başka bir yayın evi tarafından yapılmışsa yeni baskıyı yapan yayın evi bunu açıkça belirtmeli. Peki niçin? Yok. İlk baskıda kitaba hangi adım verildiği de mutlaka açıklanmalı. Peki niçin? Gene yok. Nedenini vermedi. Burada hem öneri var hem de neden var. Okur aradığını kolayca bulabilsin diye. Evet, cevabımız B seçeneği olmalıydı. Peki geliyorum altıncı soruya hocam. Şöyle aldık. Hangisi anlamca en yakındır diyor. Bir bakalım. Sözcükleri belli bir sıraya koymak şiir değildir. Peki niye? Çünkü gerçek şiir sözcüklere yeni anlamlar katma sanatıdır. Ha, baktığımız zaman sözcükleri yeni bir biçimde, yeni bir şekilde, yeni bir anlamda kullanmaktır asıl şiir.
Şiir söz dağarcığının söyleyişle birleşmesinden oluşur değil. Sözcüklere kattığımız duygu değeri tamam. Eserin şiir olduğunun kanıtıdır. Tamam, bu dursun. Sözcüğe yepyeni bir elbiseyi mükemmel bir şekilde giydirmek şiirdir. Bu daha iyi dursun. Söylenecekleri seçerken çok özenli davranmak şiirin temelini oluşturur. İlgisi yok. Sözlerimizi nasıl söylediğimiz şiirin güzellik unsurlarından biridir. Yine ilgisi yok. Şimdi şiirlere kattığımız duygu değeri miydi? Yoksa sözcüklere yeni anlamlar katma mıydı? Evet, duygu değeri değildi değil mi? Yeni anlamlar, yani yepyeni bir elbise mecaz kullanmış. Mükemmel bir şekilde, yani üslubu da katıyoruz. Evet, cevabımız C seçeneği olmalıdır. Peki gelsin yedinci sorumuz. Ne demiş hocam? Bu cümleye anlamca yine en yakındır. Önemli olan karşımızdaki insanı ne kadar çok sevdiğimiz değil, bunu ona ne kadar gösterdiğimizdir. Yani hocam eylem, eylem, eyleme geç. Lafla peynir gemisi yürümez demeye getiriyor. Sevgi düşüncelerle değil, eylemlerle gerçek anlamını ve değerini kazanabilir. İşte tam olarak bu. Paylaşımlarımız arttıkça insanlarla olan ilişkilerimiz de o denli güçlenir. Paylaşım değildi mevzu. Yaşamımızda dile getiremediğimiz duyguların hiçbir anlamının olmadığını düşünüyorum. Yine ilgisi yok. İnsanlar duygularını karşısındakilere hiç çekinmeden ifade etmelidir. Mevzu ifade etmek değil, eyleme geçmek. Hocam göstermek yani. Cesaret kimi zaman bizi istemediğimiz fakat olması gereken davranışlara iter. Yine ilgisi yok. Evet, cevabımız A seçeneği olmalıdır. Peki getir hocam sekizinci soruyu. Ne diyor? Birinci cümle ikinci cümlenin nedenini bildirmektedir. Yani hocam önce neden olacak, sonra sonuç olacak. Heybesinde acı taşır ama bilmez ne taşıdığını postacı. Burada neden sonuç yok zaten. Artık gözlerim yoruldu. Niçin? Dün geceden beri ders çalışıyorum. Bak nedeni sonra verdi. Bize ne demişti? Nedeni önce verecekti değil mi? Umutlar tükendi. Bundan sonra daha ağır bir yaşam yaşamak gerek. Bundan sonra daha ağır yaşamak gereğin sebebi ne? Çünkü umutlar tükendi. Bak bu olabilir. Yıllar önce yaşanmış güzel anlardı onlar. Şimdi geriye buruk tatları kaldı. Zaten bir neden sonuç yok. Öyle uzun zaman oldu ki seni görmeyeli. Değişmişsin, zayıflamışsın biraz. Görmediği için mi değişmiş, zayıflamış? Hayır canım. Evet, bunu da geçeceğiz. Evet, cevabımız C. Bundan sonra daha ağır yaşamak gerek. Peki sebep? Çünkü umutlar tükendi. Evet, nedeni verdi, sonra sonucu verdi. Cevap C seçeneği. Evet hocam, getir bakalım dokuzuncu soruyu. Haydi bakalım. Numaralanmış cümlelerin hangisinden itibaren yazara yönelik olumsuz bir değerlendirme, yani hocam eleştiri vardır. Bakalım. Bu sanatçı kuşkusuz Türk Edebiyatı'nın önde gelen romancılarındandır. Olumlu. Onun anlatım tekniğindeki Farklılık ilk demde okuyucunun dikkatini çeker. Yine olumlu. Özellikle eserlerinde genişçe yer verdiği doğa betimlemeleri okuyucunun zihnini farklı lezzetlerle doldurur. Hocam yine olumlu. Tüm bunlara rağmen onu romancı olarak değil de tarihi anlatan biri olarak kabul etmek gerekir. Ha, çünkü onun eserleri romanın kendine has anlatım özelliklerinin ve tekniklerinin tamamından ha, yoksunmuş. Yani roman havasını veremiyor. Adeta bir tarihçi gibi yani. Estetik haz veremiyor. E o zaman başlangıcı dört alacağız. Çünkü şurası bir eleştiriymiş meğersem. Yani onu romancı olarak değil de tarihi anlatan biri olarak kabul etmek gerekir derken orada biraz laf sokmuş anlaşılıyor. Bunu beşten anladık. Evet, dörtten itibaren bir olumsuzlama var. O zaman cevabımız D seçeneği olmalıdır. Evet hocam, getir onuncu soruyu şöyle alalım. Numaralanmış cümlelerde aşağıdakilerden hangisi örneklenmemiştir diyor. Neden sonuç amaç sonuç doğrudan anlatım, tanım cümlesi ve koşul sonuç cümlesi. Bir bakalım şimdi. Şair sevdiklerimize onları sevdiğimizi söylemek gerçek mutluluktur diyor. Diyor şair. Cümlesini olduğu gibi vermişiz. Şurada şu tırnak fazladan kullanılmış dostlar. Gerek yokmuş ona. Şuradan başlayıp şurada bitiyor zaten. Evet, bu bir doğrudan anlatım cümlesidir. Sen rahat bir uyku çekesin diye kıstım televizyonun sesini. Niçin? Sen rahat bir uyku çekesin diye. Sebep sonuç. Ta Ankara'dan buraya seni bir gün olsun görebilmek için gelmiş. Yani amaç, amaç seni bir gün olsun görebilmek. Tamam, şunları geçelim. Kitabın son bölümünü de okuyunca konuyu daha iyi kavrarsın. Evet, koşul verdi. Herhangi bir tanım yoktu. O halde cevabımız D seçeneği. Peki hocam getir bakalım on birinci soruyu aldık şöyle. Hangisi bu cümleye anlamca en yakındır diyor. Her roman farklı gözlerle görülen hayatın farklı kalemlerle yeniden yorumlanışıdır diyor. Yani hocam böyle okuduğumuzda farklı bir anlam yükleyebiliyoruz biz romana. Böyle bir şey anladım ben. Bir bakalım. Roman okuyarak yeni yaşamlar elde etmek isteyenlere sınırsız kapılar açar olabilir. Romancı farkına varabildiği, kuşatabildiği hayatı eserine taşır değil. Her romanın okuru şaşırtan bir duygu ve düşünce dünyası vardır değil. Romancı okuyucuyu her okuyuşta yeni dünyalara götürendir. Evet, bu da olabilir. Roman hayatın başka düzlemlerde başka bakış açılarıyla, bu direkt başkayı verdi. Başka bakış açılarıyla ifade edilişidir. Bir daha bakalım şuraya. Farklı gözlerle görülen hayatın farklı kalemlerle yeniden yorumlanışı. Ha, yani yazar sonuçta o gözlemlediği kişi olarak, gözleyen kişi olarak farklı bir göz ve onu ne yapıyor? Farklı bir kalemle yeniden yorumluyor. Başka düzlemlerde başka bakış açısıyla. Evet, bu direkt karşıladı değil mi?
Roman okuyarak yeni yaşamlar elde etmek isteyenlere sınırsız kapılar açar. Burada okura geliyor konu. Oysa konumuz yazardı yukarıda. Romancı okuyucuyu her okuyuşta yeni dünyalara götürendir. Ya aslında bu da olabilir ama E seçeneği direkt verdi hocam ya. Şimdi farklı gözlerle görülen hayatın farklı kalemlerde, başka düzlemlerde direkt karşı. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki gelelim bu testin son sorusuna hocam. Hangisinde doğrudan uyarı anlamı vardır? Yeşil biber C ve E vitamini ile kalsiyum yönünden zengin bir besindir. Burada bir uyarı yok. Mevsim değişikliğinden etkilenmemek için bol bol meyve, sebze tüketilmesi öneriliyor. Öneriliyor. Böyle yiyin, tüketin değil. Bak doğrudan bir uyarı yok. Demir yönünden zengin olan üzüm suyu kötü kolesterolü düşürmektedir. Geçelim. Yani ve dolayısıyla kullanın. Ama bu doğrudan bir uyarı değil. Kızartma ve kavurma gibi çok yağlı besinlerle fazla tuzlu yiyeceklerden kaçınılmalıdır. Ha, kaçının diyor işte, bak direkt söylüyor. Soğan çorbasının kalp sağlığı için yararlı olduğu bilinir. Geçelim hocam. Evet, cevabımız D seçeneği olmalıdır. Evet, böylece birinci testi tamamladık hocam. Hemen geliyoruz ikinci testimize. Haydi bakalım kaç doğru kaç yanlış yorumlarda konuşalım. Hangilerinde neden sonuç ilişkisi yoktur diyor. Hüseyin Rahmi Gürpınar edebiyatımızın en büyük romancılarındandır. Evet, burada yok. Çocukluğu mahalle kadınlarının arasında geçen yazar bu kadınları çok yakından tanımış. Niye tanımış? Çünkü arasında yaşamış. Evet, burada var. Romanlarında İstanbul'un kenar mahallelerinde yaşayan kadınlara sıkça rastlamak mümkündür. Niye? Niyesi ikide. Üçün kendi içinde bir neden yok. Yazarımızın bu kadınları çok gerçekçi bir şekilde anlatmasının en büyük sebebi, direkt söyledi, kadınlar tarafından yetiştirilmiş olmasıdır. Evet var. Çocuk yaşta babasını kaybetmesi eserlerinde hüzün havasına hakim olmasına yol açmıştır. Yine neden sonuç? Evet, bir ve üçü alacağız. Burada bir neden sonuç ilişkisi yoktu hocam. Peki gelelim ikinci soruya. Hangisinde karşılaştırma söz konusu değildir? Şimdi Yaşar Kemal toplumun kırsal kesimini romanlarında anlatan yazarların en başarılıdır. Bak bu en, daha, pek, çok, bunları görüyorsan zaten direkt karşılaştırma vardır. Romanlarında gösterdiği başarıyı ne yazık ki hikayelerinde gösteremedi. Roman, hikaye, yine bir karşılaştırma var. Son romanında Urfa yöresindeki kan davasını güzel bir üslupla ele aldı. Burada göremedik. Sanatçının son eseri diğerlerine göre daha çok beğenildiği için yok satıyor. Diğerlerine göre yine karşılaştırdık. Özgün müziğin en güzel örnekleri, evet yine var. Cevabımız C seçeneği. Peki hocam geldik üçüncü soruya. Hangisinde tasarıdan söz edilmiştir? Yani hocam planlama.
Bu öğretim yılında çocukların ikisini de mahalledeki okula gönderdim. Bu bir plan değil. Yapmış yani. Plan ileriye yöneliktir. Yeni aldığımız evin çatı katına kuşların barınması için küçük bir kulübe yaptım, yapmış, yapmayı düşünüyorum falan dese olurdu. Evin salonundaki duvar kağıtlarını sökerek orayı yeni çıkan bir boyayla boyattım, yapmış yani. Salonun yeni halini gören misafirler böyle bir boya biçimini ilk defa gördüklerini itiraf ediyor. Geçelim. Alacağım bu arsanın ortasına küçük bir ev inşa etmeyi, geri kalan bölümü ise bahçe yapmayı planlıyorum. Yani böyle bir tasarım var. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki hocam gelelim dördüncü sorumuza. Şöyle aldık. Bu cümle aşağıdakilerin hangisiyle devam ettirilirse anlam bütünlüğü sağlanmış olur. Köy romanı yazarlarımızın en büyük eksiklikleri köyü ve köylüyü tanımadan roman yazmaya kalkmalarıdır. E o zaman tanımaları lazım değil mi? Romancılarımızın bu konudaki başarısızlıkları onların köylü olmamalarından kaynaklanıyor. Tanımak tanımamaktı mevzumuz. Başarılı köy romanı yazarları köyü ve köylüyü iyi tanıyan yazarlar arasından çıkar. Evet işte tanımak. Köy romanı günümüzde fazla itibar görmediği için böyle bir şey. İtibar görmek görmemek değil. Köy hayatı yaşamadan köy romanı yazmak hayalciliktir. Hmm, bak bu da bir dursun. B ile B güzel sağladı da D'de de var sanki. Öyleyse köy hakkında yazılmış yazıları bu yazarların okuması gerekir. Okumak değil yaşamak. Şimdi köy hayatı yaşamadan. Hmm, burada ne diyordu hocam? En büyük eksiklikleri köyü ve köylüyü tanımak. Şimdi köy hayatını yaşarsın. Peki köylüyü tanımayı verdi mi D seçeneği? Vermedi. B'ye bakalım. Köyü ve köylüyü. Bak bunda ikisi de var. Dolayısıyla B D'yi de kapsıyor. Evet cevabımız B seçeneği Bursa olacaktır. Peki gelsin hocam beşinci sorumuz. Hangisinde doğrudan esere yönelik değerlendirme söz konusudur? Yani hocam bir eleştiri, bu olumlu da olabilir, olumsuz da. Yazarın son hikayesinde bir öğretmenin Mardin'de yaşadığı yıllar nefis bir üslupla anlatılmış. Evet bak bu olabilir. Lirik şiirler insanın gönlüne hitap eden duygusal şiirlerdir. Genel anlamda lirik şiirler, şu şiir, Yahya Kemal'in bu şiiri falan demedi. Bunu geçelim. Cumhuriyet dönemi öykücüleri konularını genellikle Kurtuluş Savaşı yıllarındaki olaylardan alır. Genel anlamda o dönemin öykücüleri. Geçelim. Doğrudan bir eser yok ortada. Romanlar hayatı olduğu gibi değil, yazarın yorumdan geçtikten sonra hayali olarak anlatır. Genel olarak romanlar. İyi bir hikaye yazmak için iyi bir edebiyat eğitimi almak ve tecrübe sahibi olmak gerekir. Yine alakası yok. Evet cevabımız Adana. Yazarın son hikayesi. Yani elimizde bir eser var ve onu değerlendiriyoruz olumlu bir şekilde. Evet olumlu bir eleştiri burada yapılmış. Peki Gelsin hocam altıncı sorumuz. Hangisinde bir yakınma söz konusudur? Kendi dışımızda bizi rahatsız eden bir şeylerden bahsedeceğiz. Yalnızca yerli roman ya da öykü okumakla yetinmemeliyiz. Geçelim. Yabancı sanatçıların yazdığı roman ve öyküleri de okumamız gerekir. Geçelim. Özellikle her insanın okuması gereken başyapıtlar vardır. Geçelim. Klasikleri okumayan bir aydının yarım insan olduğu düşüncesindeyim. Tamam. Hala bir şikayet yok bak. Ancak klasiklerin M E B tarafından yapılan çevirilerinde oldukça sık yazım yanlışları yapıldığından yeni çevirileri okumak gerekir. Bak şurada bir ne var? Şikayet var. Kendi dışında bir durum onu rahatsız etmiş ve şikayet ediyor. Evet, bu bir yakınmadır. Dolayısıyla cevabımız E seçeneğidir. Peki gelsin hocam yedinci sorumuz, aldık şöyle. Ne diyor? Numaralanmış cümlelerin hangilerinde koşula bağlılık söz konusudur diyor. Bir bakalım. Şefkat benim gözümde sanırım bir insanda bulunabilecek en önemli nitelik. Koşul yok. Cesaretten de, yiğitlikten de, cömertlikten de önemli bence yok. En önemlisi ise çevrenizdeki dünyayı ışıl ışıl gözlerle izlemek. Şurada bir S S A var ama bu bir koşula bağlamadı bunu. Geçelim. Çünkü en büyük sırlar onları her zaman en olmadık yerlerde arayanlarla çözüme ulaşır. Yine göremedik hocam. Oyun oynarsanız hayat daha eğlenceli olur ve unutulmamalıdır ki büyüye inanmayanlar onu bulamazlar. Evet, burada var. Hayat bir şeye ilgi duyuyorsam tam hız üstüne gitmem gerektiğini öğretti bana. Evet, burada da var. Duyuyorsam, oynarsanız, evet. beş ve altıyı alıyoruz. Cevabımız E seçeneği. İki. Getir hocam sekizinci soruyu al bakalım şöyle. Hangisinde karşıt durumlar söz konusudur? Birbirine karşıt. İznik Çini ürünleri on beş ve on altıncı yüzyıllarda Osmanlı Türk medeniyet sanatının simgelerinden biriydi. Uyumuyorsun değil mi? Bak bir uyan, bir daldın sanki. Hadi, hadi soruya dön. Bu çinilerin camilerimizde, saraylarımızda, Türk ve dünya müzelerinde mevcut örnekleri hala hayranlıkla izleniyor. Burada da göremedik. Bunlardan yaklaşık üç yüz yıl önce tarihe karışan İznik Çiniciliği, bin dokuz yüz doksan beşte kurulan İznik Eğitim ve Öğretim Vakfı ile birlikte yeniden gün ışığına çıktı. Yani vakıf uzun süren araştırma döneminden sonra üretime geçebildi. Yok. Eski yöntemlerle ve aslına uygun olarak tamamı elle üretilen Çinilerin yapımı için otuz kişilik bir ekip çalışmalarına halen devam ediyor. Burada da yok. Şurada biraz sezdik ama bundan yaklaşık üç yüz yıl önce tarihe karışmak, yeniden gün ışığına çıkmak. Evet, şunlar birbirinin karşıtıdır. üçü alacağız. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Evet, dokuzuncu soru dostlar. Hangisinde amaç sonuç ilgisi vardır? Yani sihirli kelimemiz neydi dostlar? Amacıyla. Dün gece ezberimden çehreni defterime çizdim. Sen belki hakikaten bir bulut gibi yoksun, bir amaç yok.
Kalbin bakır boş mangal gibi boynuma asılmış. Ondan kurtulmak amacıyla sürgüne gitmeye razıyım. Evet. Soluk bir sisin arkasında yüzün görünüyordu. Gece inmişti takım takım yıldızlar görünüyordu. Yok. Bir yaz gecesi gibi doğduğunda bakışların, yüreğimde kalmadı hiçbir izi aşkın. Geçelim. Seni hiç görmeseydim, seni keşke hiç görmeseydim. Şu benim iki gözüm aksaydı, kıpkızıl kör olsaydım. Evet. Ama bir amaç yok. Güzel şiirmiş. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki. Geliyorum son soruya. Haydi bakalım. onda on bekliyorum ona göre. Hangisi anlamca bu cümleye en yakındır demiş. Toplumsal olayları değerlendirmek için onları derinlemesine incelemek gerekir. Ha, irdelemek, incelemek, tamam. Bir konuyu değerlendirmeden önce iyice düşünmek, incelemek, düşünmek değil hocam. Bir konuda iyi araştırma yapmadan tamam, o konu öğrenilemez. Hmm, tamam bu dursun, öğrenilemez. Orada biraz sıkıntı var ama. Olayların sonuçlarına göre karar vermek insanı yanıltabilir. Geç. Değerlendirmede özelden genele gitmek gerekir. Geç. Yüzeysel yaklaşımlarla toplumsal hadiseler çözümlenemez. Aslında bunu tam tersi yönden söylemiş değil mi? Yani aynı şeyi farklı şekilde söylemiş. Toplumsal olayları değerlendirmek için onları derinlemesine incelemek gerekir. Yüzeysel yaklaşımlarla, yani derinlemesine incelemezsek toplumsal hadiseler çözümlenemez. Toplumsal olayları değerlendirmek, çözümleyebilmek. Evet, bu daha iyi karşıladı. Bir konuda hangi konu? Yukarıda toplumsal olay diyordu. Evet, cevabımız E seçeneği olmalıdır. Evet kıymetli dostlar, böylece bu testi de tamamladık. on üçüncü haftada video konu anlatımı, metnin konusu, metnin teması bizi bekliyor olacak. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.